Bir dilenci yol kenarında hasta numarası yaparak vicdan sömürüsü yapıyordu. Zabıta o dilenciyi takip etti, suçüstü yakaladı. Dilencinin pes dedirten meyve suyu oyunu da bu şekilde ortaya çıktı.
Baba çekme bakayım, amirim çekme bakayım.
Sonda tüpüne meyve suyu koyup vicdanları sömürdü. Dilencinin akıl almaz yöntemi pes dedirtti.
Şahsın üzerinde sonda görüyorsunuz.
Yalancı sonda. Geçen gün söküp atmadık mı biz bunu?
Şimdi sondaya bakacağız.
Sen niye bunu gene taktın?
Adana'da bir kişi yüzünde maske, elinde bastonla Yüreğir'deki bu noktayı mesken tutmuştu. Sondayı gösterip hasta numarası yaparak para topluyordu.
Baba çekme bakayım, çekme, çekme, çekme.
İnsanlar işte böyle vicdanlarıyla oynuyorlar. Bak.
Çekme bakayım.
Duyguları sömüren adam sonda tüpünün içine meyve suyu koymuştu. Zabıta ekibi oyununu bozdu. Bir süre izledikten sonra dilenciyi suçüstü yakaladılar.
Geç arabaya, geç arabaya. Sahte taktığı sonda.
Yakalanan dilenciye idari yaptırım uygulandı.
Gerekli idari yaptırım karar tutanağı tanzim edilmiş.